Hiper tayfam hoş geldin. Sosyal bilgiler öğretmeni Metin Uruk ben. Ne yapıyoruz seninle birlikte? Hiper Zeka yayınlarından çıkan 5. sınıf 5'li denemenin sosyal bilgiler 3. denemesini çözeceğiz. Onun için yanındayım, karşındayım şu an. Yoksa niye geleyim ki ben şu an? Niye buradayım ki ben? Niye geldim? Çünkü sana soruların 10 tanesinin 10'unu da hızlı bir şekilde çözeceğim. Açıklama kısmında kitabı satın alabileceğin link var. Harika bir kaynaktır, işine yarayacaktır. Tüm branşların çözümü de yine kanalımızda var. Her şey yolunda mı, iyi misin? Ben iyiyim, Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Başlayalım. Hiç vakit kaybetmek istemiyorum çünkü kanala abone olmayı unutmuyorsun. Birinci soruyla başlayalım. Evet, birinci soruyla başlıyoruz. Yazının icadıyla ilgili bilgi vermiş. Burada bak ne demiş? Nesilden nesile aktarılmış bunlar düşünceler. Demek ki yazının icadı ile bilgi ve düşüncelerin nesilden nesile aktarılmasını sağlamıştır ifadesi doğrudur. Bak ne demiş? Burada yazıyla birlikte geçmişten dersler çıkarmak mümkün hale gelmiştir. O zaman yazılı eserler sayesinde tarihten ders çıkarmak mümkün hale gelmiştir. Direkt vurgulandığı için doğrudur. Burada demiş ki bu dönüm noktası bilgi ve düşüncelerin kalıcı bir şekilde kaydedilmesine ve aktarılmasına imkan sağlayarak tarih çağlarının başlamasına oynamış. Yazılı eserler sayesinde insanlık tarihi kültürü hakkında bilgi edinmek demiş. İnsanlık tarihi ortak mirastır. Onun için tarih çağları yazının icadıyla yaşanan gelişmeler insanlığın ortak mirasına katkı sunuyor. Tarihi çağları kim başlatıyor? Sümerler. Yazıyı kim buluyor? Sümerler. Aa, buradaki metinde vurgulamış mı? Hayır. Bak, metinde olmayan bir şeyi almıyoruz. %100 doğru olsa bile metinde vurgulamadığı zaman almıyoruz. Onun için D seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Buna göre Hüsmen'in yaptıklarından hangisi demokrasiye uygun bir davranış şekli değildir demiş. Sabah erkenden okula gitmek için yola çıkan Hüsmen yaya üst geçidini kullanmadan yolun karşısına geçmiş ve durakta sıra bekleyerek otobüse binmiş. Durakta sıra beklemesinde bir sıkıntı yok. Okula zamanında ulaşan Hüsmen derslerini can kulağıyla dinlemiş. Dersleri can kulağıyla dinlemesinde de sıkıntı yok. Okula zamanında gitmesinde de sıkıntı yok. Aferin Hüsmen. Burada okuldan çıktıktan sonra ise arkadaşlar uyum içerisinde parkta oynamıştır demiş. Arkadaşlar uyum içerisinde oyunlar oynamasında da sıkıntı yok ama yaya üst geçidini kullanmadan yolun karşısına geçmesi elbette hukuk kurallarına uymadığına ve demokratik bir davranış olmadığına örnek olarak gösterilebilir. Onun için C seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Geldik 3. soruya. Buna göre aşağıdakilerden hangisi demokrasi örneği olamaz demiş. Yurt dışında bulunan Türklerin oy kullanabilmelerini sağlaması demokratiktir. Bir sıkıntı yok. Sınıf öğretmeni sınıf başkanının kendisi belirlemesi antidemokratiktir. Yani demokratik değildir. Halkın oyuyla belediye başkanları ve muhtarların belirlenmesi demokratiktir. Cumhurbaşkanının halk oylamasıyla seçilmesi, halk bir şey seçiyorsa, sınıftaki öğrenciler seçiyorsa, halk belirleyiciyse bu demokrasidir. Ama eğer sınıf öğretmeni, sınıf başkanı kendisi belirliyorsa bu demokratik bir davranış değildir. Dördüncü soruya geldik. Buna göre aşağıdaki uygarlıkların hangisi Mezopotamya uygarlıklarından değildir demiş. Sümerler, Babiller, Asurlar, Mezopotamya uygarlığı, Hititler, Anadolu uygarlığı olduğu için A seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Metinde boş bırakılan yere gelmesi gereken ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Burada Anayasamız Türk devletinin bir cumhuriyettir diyerek devletin yönetiminde her çeşit krallığı, sultanlığı ve halkın iradesinden kaynaklanmayan her türlü devlet başkanlığını yasaklamış. Bu demektir ki devletimiz mutlak surette her çeşit sultanlık düzenine olduğu kadar nokta nokta serbest iradesine dayanmayan her çeşit düzene karşıdır. Kraliçe, ordu, padişah söz konusu değil. Halkın iradesine dayanmayan bir şey yanlıştır. Çünkü demokrasiyi benimsiyorsan halk iradesi geçerlidir. Halk iradesine dayanmayan bir şeyi de kabul etmek mümkün değildir. Onun için C seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Aşağıda verilen görsellerin hangisi etkin vatandaşların sergilemeyeceği davranış şeklini yansıtmaktadır demiş. Şimdi baktığımız zaman geri dönüşüm kutusuna çöp atmakta sıkıntı yok. Bisiklet sürmekte, kask takmakta sıkıntı yok. Oy kullanmakta sıkıntı yok ama öğretmen ders anlatırken şurada eline uçak alması demokratik bir davranış olmadığı için B seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Geldik 7. soruya. Haklarını ve sorumluluklarını bilen ve bunlara göre hareket eden kişilere etkin vatandaş deriz. Buna göre demiş ki etkin vatandaşların sergileyeceği tutum ve davranışlardan değildir demiş. İsmail Efe'nin evlerin koridorunda gereksiz yanan ışığı söndürmesi etkin vatandaşlık davranıştır. Çünkü etkin vatandaş ne yapar? Ülke kaynaklarını korur. Neslihan Hanım'ın hayvanlara zarar verenleri uyarması etkin vatandaş davranışıdır. Ümit Bey'in otobüste hamile ve yaşlılar için ayrılan koltuklara oturmaması etkin vatandaş davranışıdır ama Akın'ın okula ait malzeme ve eşyalara zarar vermesi etkin vatandaş davranışı olamaz. Onun için C seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Geldik 8. soruya. Genel A haberine göre Uygur Türklerinin haklarından hangileri Çin tarafından ihlal edilmiştir demiş. Çin'in Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nde yaşayan ailelerden haber alamayan Uygur Türkleri Çin'in İstanbul Sarıyer Konsolosluğu yakındaki eylemlerine devam ediyor demiş. Burada baktığımız zaman Çin'in Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nde yaşayan ailelerden haber alamayan Uygur Türkleri, haber alamamaları haberleşme hürriyetidir. Burada yerleşme ve seyahat hürriyetiyle ilgili bir durum söz konusu değil. Onun için direkt B'ye alırım. Beslenme hakkı, aç bıraktılar, kıtlık var gibi bir vurgu da yok. Ben kafadan ikinci öncülü zaten elerim. Şimdi evlerinden edildi deseler yerli işte ya da şehir dışına, ülke dışına çıkarılması yasaklandı dese yerleşme ve seyahat özgürlüğü de olur ama burada sadece haber alamadıkları için haberleşme özgürlüğü diyebiliriz. Geldik 9. soruya. Metin dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Bir apartman dairesinde oturan üniversite öğrencisi Eslem bir gece üst kat komşusundan gelen yüksek seslerden rahatsız olmuş, uykusu kaçmış ve uyuyamamıştır. Ertesi sabah Eslem uyanmakta güçlük çekmiş, tüm gün kendini yorgun hissetmiş ve ders dinlemekte zorluk çekmiştir demiş. Burada hak ve özgürlüklerden yararlanırken diğer insanların haklarının gözetilmesi gerekir ifadesi doğrudur.
Herkes düşünce ve kanaat hürriyetine sahiptir. Düşünce ifade özgürlüğü ile ilgili bir durum yok. Kişi hürriyeti ve güvenliği anayasayla koruma altına alınmıştır. Evet ama burada o vurgulanmıyor. Haberleşme hürriyetinin gizliliği esastır. Burada haberleşme ile ilgili bir durum yok. Sadece kendi hak ve özgürlüklerimizi kullanırken başkalarının haklarına da saygı göstermemiz gerekiyor. Çünkü bir kişinin özgürlüğü başka birine zarar verdiği noktada sona erer. Onun için buradaki sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır. Geldik 10. soruya. Belediye il, ilçe ve beldelerin çeşitli ihtiyaç ve sorunlarıyla ilgilenen kurumdur. İl, ilçe ve belde halkının oylarıyla seçilen belediye başkanları yerel yönetimi temsil eder ve karar alma yetkisine sahiptir. Buna göre aşağıdaki hangisi belediyenin görev ve sorumluluklarından değildir? Yol, su ve kanalizasyon gibi altyapı çalışmalarını yürütmek belediyenin görevidir. Vatandaşlara toplu taşıma hizmeti sunmak belediyenin görevidir. Satılan ürünlerin sağlığa uygunluğunun denetlenmesini sağlamak, burada zabıtadan bahsediyor. Belediyenin görevidir. İlçedeki kurum ve kuruluşların uyum içerisinde çalışmasını sağlamak kaymakamlığın görevidir. Çünkü ilçedeki bulunan bütün kurum ve kuruluşlar kime bağlıdır? Belediye, kaymakamlığa bağlıdır. Onun için D seçeneği yanlıştır ve sorumuzun doğru cevabıdır. Değerli 5. sınıf öğrenci, 3. denemeyle karşındaydım. Açıklama kısmında 5'li denemeyi satın alabileceğin linkler bulacaksın. Zor değil bak, sana alıştırma yapacak cinsten beraber çözüyoruz. Bak çok uzun sürmüyor çözümleri. Dolayısıyla açıklama kısmında satış linklerinden kitabı satın alabilirsin. Matematik Türkçe 10 numara bir kitap. Haberin olsun. Seni çok çok sevdiğimi unutma. Öncelikle ders çalış, bol soru çöz, tamam mı? Her şeyden önce sağlıcakla kal ve hiper zekayla kal. Seni seviyorum bebeğim. Hadi görüşürüz.